Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz en iyi on P V P karakteri videosu yapacağımı söylemiştim ve bu videoya yavaştan başlıyoruz. Güzel bir liste olacağını düşünüyorum. Ee, <clears throat> biliyorsunuz bayağıdır P V P oynamıyorum ama herkesin az çok performansını biliyorum. Ee, birkaç tane yanıldığım, ekleyebileceğim karakter mutlaka olabilir ama ben <clears throat> ee, bu şekilde bir liste yaptım. Umarım hoşunuza gider. Şu anda genel olarak turnuvada, zaman savaşında en çok kullanılan ve gerçekten zor düşen karakterleri ele almaya çalıştım. Ve <clears throat> umarım hoşunuza gidecektir. Bir kere e, sırasız söyleyeceğimi belirteyim. E, asla sıralı bir şekilde söylemiyorum. En iyi budur diye söylemiyorum ama <clears throat> yani ilk söyleyeceklerim en yukarıdaki karakterler diyebilirim. Bunların başında Thanos geliyor. E, görünümü çok iyi, gücü çok iyi, kolay düşmüyor. P V P, yani benim gerçi P V P zamanlarımı bilmezsiniz ama İttifak Fethi'ndeki Thanos'um çok çok güçlüydü. İttifak Fethi'nde kullandığım Thanos'um çok güçlüydü. O zamanlar e, otorite takmıştım ve gerçekten iyi iş yapıyordu. Şu anda bu kostümle tekrardan meta'ya oturdu. Hatta zaman savaşında belki de en çok kullanılan karakter ve kolay düşmüyor. Belki de yasaklı karakterler vardır, emin değilim ama turnuvada da genel olarak kullanılıyor ve kolay düşmüyor. Buna e, net bir şekilde karar kıldım ve gerçekten işimize yarayacak bir karakter. Metaları bitirdikten sonra ilk önce Sentry, daha sonra Thanos, ondan sonra da Doctor Doom kasmayı düşünüyorum. Ve bunlara C T P'lerimiz zaten az çok hazır. İstiyorsanız yavaştan listenin ikinci sırasına geçelim. Listenin ikinci sırasında Doctor Doom var. Az çok bekliyorsunuzdur zaten. Şu anda performansı en sağlam karakterlerden bir tanesi, belki de P V P'de en çok kullanılan karakterlerden bir tanesi. Kolay kolay düşmüyor. Birçok C T P'yi tercih edebilirsiniz. E, genel olarak P V P'ci karakterleri ya açgözlük C T P takarsınız, ya otorite takarsınız ya da rejenerasyon takarsınız. Tabii ki bunların artık uyandırılmışını kesinlikle takmanız lazım. Normal haliyle yeterli olmuyor. Doctor Doom biliyorsunuz uzun süre metadaydı. Sentry'nin bile üstüne çıkmıştı ama daha sonra Thanos'lar geldi, Adam Warlock'lar, Warlock'lar geldi falan. Birçok karakter geldi ve <clears throat> artık böyle en iyi şeyi biraz değişti ama hepsi iyi. Ben size net bir şekilde söyleyebilirim. Bunların hepsi iyi. İlk beş sayacağım karakter gerçekten asla pişman etmez. Daha sonrası da artık hani yanında ikinci adam niyetine kullanılabilecek karakterler. Listenin ikinci sırası da bu şekildeydi. Geldik listenin üçüncü sırasına. Tabii ki Sentry kostümsüz doğal kategori üç en iyi P V P karakterlerinden hala bir tanesi, asla metadan düşmedi. Yani ilk ondan kesinlikle düşmedi. Ee, evet, Doctor Doom çok iyi, Thanos şu anda çok iyi, Adam Warlock çok iyi ama Sentry de hala Zaman Savaşı'nda kesinlikle yeterli bir karakter. Zaten bu liste Zaman Savaşı ve az çok turnuva ve ittifak fethine bağlı. Zaten P V P modları bunlardan ibaret genel olarak. Atladığım modlar belki olabilir ama genel olarak P V P deyince herkesin aklına bu modlar geliyor. Sentry kolay kolay düşmüyor. Eski hesabımda biliyorsunuz benim tek P V P'ci karakterim ve güvendiğim karakterim Sentry'ydi. Ve kolay kolay düşmüyordum. Doctor Doom'da düşürüyordum. Sentry'leri de düşürüyordum. Zaten Thanos iyi değildi, Jean Grey iyi değildi, S-, e, Silver Surfer çok iyi değildi. Sentry resmen böyle tek başına metada oturuyordu ve herkesi paramparça ediyordu, tokatlıyordu, gönderiyordu. Ve hala o kadar etkili değil. Evet, etkili ama artık o kadar değil, rakipleri çoğaldı ama kesinlikle ilk onda, hatta bana kalırsa az çok yine ilk beşte kalmayı hak ediyor. En iyi karakterlerden bir tanesi. Diğer karaktere geçelim. Geldik biz bir diğer sıraya, Adam Warlock ve gerçekten uzun süredir bekleniyordu. Hem kostüm bekleniyordu hem kategori üç bekleniyordu. Filmde geleceğini çoğu kişi düşünüyordu ama ben böyle düşünmüyordum. Filmden önce geleceğini tahmin ediyordum. Bakın bu skill galiba bitmiyor. O yüzden diğer yeteneğe geçelim. Şu anda Zaman Savaşı'nda, İttifak Fethi'nde çok sık kullanılan bir karakter ve gerçekten etkili bir karakter. altı bin altı yüz kristale değer mi? Onun yerine başkası kasılabilir mi? Thanos'la Sentry benim için şu anda en fiyat performans P V P'ci karakterleri diyebilirim. Çünkü Thanos'u zaten sadece kasıyorsunuz. E, Sentry'yi de epik görevden mecburen kasıyorsunuz. Doctor Doom'la Adam Warlock altı bin altı yüz kristal olduğu için biraz kafa kurcalıyor. O yüzden çok yanaşmıyorum. Thanos zaten daha iyi. Genel olarak izlediğim Zaman Savaşı videolarında, e, turnuva maçlarında hep Thanos çok böyle ayakta kalıyor. Adam Warlock biraz daha bir tık daha gerisinde kalıyor diyebilirim. Yanılıyor da olabilirim ama, e, Thanos çok çok sağlam. O yüzden Thanos bir tık daha iyi. Adam Warlock da kesinlikle iyi. Yani, e, üçlü Zaman Savaşı takımınızda veya İttifak Fethi takımınızda İttifak Fethi'nde kesinlikle elinizde bulunması gereken bir karakter zaten. Hatta bu sayacağım on karakterde İttifak Fethi'nde kullanacağınız on on beş takımda mutlaka olması gereken karakterler. Adam Warlock ise kesinlikle ilk onda ve gerçekten hak ettiğini yeterince almış diyebilirim. O yüzden hakkını verdik, verdiğimize göre diğer karaktere geçebiliriz. Geldik listemizin bir diğer sırasına, gerçekten hak ettiğini en sonunda alan, hem P V E'de hem P V P'de çok çok iyi olan ve gerçekten, ee, zorlayan bir karakter Spider-Man. Spider-Man şu anda çok iyi. İlk onda yer vereceğim bir karakter ama işte Thanos'lar geldi, Sentry'ler var, Doctor Doom'lar var, Adam Warlock'lar var. Bir tık daha böyle pabucu dama atılmış olabilir ama Kesinlikle P V P'de gayet iyi, gayet yeterli. Hala zaman savaşında herkesin takımında görüyorum ve zaman savaşında kullanıldığını da görüyorum ve gerçekten zorladığını da görüyorum ama e, her karakterin bir counter'ı var. Her karakteri düşürebileceğiniz bir karakter var. Thanos'u düşürebileceğiniz bir karakter var. Adam Warlock'u düşürebileceğiniz bir karakter var. Emma Frost'u düşürebileceğiniz bir karakter var. Spider-Man'de tabii ki düşürebileceğiniz karakterler var. Ama Spider-Man tabii ki ilk onda şu anda. Çok şaşıracağınız karakterler var listeye almadım. Bakalım ne kadar şaşıracaksınız diyelim ve diğer karaktere geçelim. Bu aralar çok fazla P V P'ci karakteri olduğu için, çok fazla P V P'ci karakter geldiği için belki biraz unutulmuş olabilir. Belki biraz geri planda kalmış olabilir ama Gilgamesh hala P V P'nin en iyi on karakteri içerisinde. Böyle işte Thanos'lar geldi, Adam Warlock'lar geldi ama Gilgamesh de gitmedi yani. Gilgamesh de hala burada ve şu anda hala P V P'de en sağlam olan on karakter içerisinde yer vereceğim bir karakter. Hala hak ediyor. Hala performansı iyi. Az çok baktığımda yine gerçekten sağlam. Biliyorsunuz evet, zaman savaşında sadece belli karakterleri şu anda görüyor olabilirsiniz ama, e, her sezon biliyorsunuz ki karakterler yasaklanıyor. Bu aynı şey turnuvada da var biliyorsunuz. E, yanlış bilmiyorsam tabii ki. Çok ben hiç oynamadım turnuvayı. E, o yüzden yanlış bilgi vermeyeyim. Orada da yasaklı karakterler olabiliyor. E, ama Gilgamesh hala meta diyebilirim ve yavaştan diğer karaktere geçelim. Gerçekten P V P metası olduğuna şaşırdığım ve hala inanamadığım bir karakteri söyleyeceğim şimdi. Tabii ki Hela şu anda net bir şekilde P V P metalarından bir tanesi. Gerçekten çok iyi. Kolay düşmüyor demeyeyim. Yani düşüyor tabii ki ama yani Thanos kadar değil. Ama iyi mi? P V P'de gerçekten çok iyi. Hasarı inanılmaz iyi. P V'de de hasarı çok iyi. Her iki tarafta da çok etkili olan bir karakter. Bu saydığım tüm karakterler hem P V'de hem P V P'de etkili karakterler değil demeyeceğim. Gilgamesh'i çok bilmiyorum. P V P performansına hiç bakmadım. Adam Warlock'a da hiç bakmadım. Thanos'un vasat altı şu anda. Sentry'nin iyiydi zamanında az çok ama Başman'da çok iyi değil. Doctor Doom çok iyiydi. Spider-Man iyi. Ee, onun haricinde Hela iyi. Zaten bu kadar karakter saydık. Genel olarak yani birkaç tanesi P V'de de çok iyi karakterler diyebilirim ama Hela P V P'de zaman savaşında çok kullanılan, e, turnuvada da bayağı kullanılan bir karakter. İttifak Festi'nde zaten kesinlikle kullanılan bir karakter. Gayet iyi bir performansı var. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Ve ilk onda olmayı hak ediyor. Ve istiyorsanız yavaştan diğer karaktere geçelim. Geldik listemizin bir diğer sırasına. Emma Frost gerçekten P V P'de çok sağlam bir karakter. Hatta Sanırım bu skill ile tek attığı karakterler var ve gerçekten çok sağlam. Ee, bazı karakterler biliyorsunuz kolay düşmüyor P V P'de. Thanos gerçekten meta olduğu zaman çok zorlayan bir karakter. Jean Grey de aynı şekilde öyleydi. Silver Surfer o kadar değildi. Meta olduğu zaman çok zorlayan bir karakter değildi. Bana kalırsa benim fikrim. Zaman Savaşı'nı çok kolay düşürdüğüm bir karakterdi. Ee, ama Emma Frost'ta biliyorsunuz çok fazla hayranı var. Herkes kostüm gelmesini, kategori üç gelmesini istiyordu ve bence hak ettiğini aldı. P V P performansı da ortalama e, demeyeyim çünkü çok bakmadım. Yüksek katlarda ne kadar iş yapıyor bakmadım ama az çok iş yaptığını hatırlıyorum, yanlış olmasın. E, çünkü yani bayağı takip edemedim şu son güncellemede de. Fazla yoğunum. E, video da çekemiyorum zaten adam akıllı. Son zamanlarda çektiğim en sağlam video bu olabilir. Buradaki en iyi on karakter videosu olabilir. Zaten yavaştan boş günlerimde güzel videolar yapmaya çalışacağım. Hesap incelemeyi de yavaştan e, bitirdik ve Emma Frost da kesinlikle ilk onda olmayı hak eden, turnuvada az çok kullanılan, e, kullanılan bir karakter. Zaman Savaşı'nda da yine çok fazla tercih edilen bir karakter diyebilirim ve yavaştan listemizin son sıralarına gelelim. Şöyle söyleyeyim, listemiz dokuz artı bir şeklinde aslında. dokuz tane baba karakter, bir tanesi de yancı karakter şeklindeydi. dokuzuncu karakter, e, için çok arada kaldım. Hulk'ı kesinlikle listeye almayacaktım çünkü metadan düşeli çok oldu. Blue Marvel daha çok metadan düştü. Ee, birçok P V P karakteri, Black Widow'lar falan zaten bunlar düşeli çok oldu. Jean Grey, Silver Surfer, birkaç tane daha karakter vardı. Bir de Wolverine vardı. Ben listeye Wolverine'i aldım. Wolverine'in P V P performansının çok iyi olduğunu biliyorum. Kolay düşmediğini biliyorum. Tabii ki tür avantajı var. Ee, o yüzden düşebilecek bir karakter, düşmeyecek bir karakter değil ama e, skorda kullanıldığı için çok fazla almayı düşünmüyordum. Ama P V P performansı da baya baya iyi olduğu için ve çok pişman etmediği için listeye almak istedim. Ama tabii ki e, dokuzuncu sıra için sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Jean Grey'i asla almayı düşünmedim. Silver Surfer'ı da çok fazla düşünmedim. Ama başka bir karakter söyleyeceksiniz de e, yorumlarda yazabilirsiniz. Ben Wolverine'i almayı tercih ettim. Wolverine de ilk onda olmayı hak edebilecek karakterlerden bir tanesi diyelim. İlk sekiz hakkındaki fikrim net. dokuzuncu sıra hakkındaki sıra olarak söylemiyorum tabii ki. dokuzuncu karakter hakkındaki görüşümden de net emin değilim. Wolverine yerine belki başkası da alınabilirdi ama Wolverine'in performansını o kadar da fazla izlemediğimi söyleyebilirim. Genel olarak P V P'de iyi olduğunu az çok izlediğim birkaç videodan biliyorum. Ve o yüzden listeyi aldım. Yavaştan listemizin son sırasına gelelim. Geldik listemizin son sırasına. Colossus. Colossus'u alırken zaten hani hiç şüpheye duymadım. Çünkü yancı. Bir kere yancı. Yancılığın ne olduğunu da az çok biliyorsunuz. Bilmiyorsanız az sonra gösteririm. Hem zaman savaşında hem turnuvada kullanılan E, en uygun yancılardan bir tanesi. Çok fazla kullanılıyor. Fiziksel hasarı yansıtması da cabası ve e, güçlü olması, yancı olması, birçok konuda iyi olması ve altın skill alması, yeni kostüm almasıyla daha da güzel bir yancı olduğunu söyleyebilirim ve bu şekilde listemizi bitirelim. Ufak bir açıklama yapacağım. Hesap inceleme için çok kişi yazıyor. O yüzden de herkesin hesabını incelemiyorum. E, çünkü bir tane videoya yirmi beş otuz kişi yazıyor. Bir dahaki videoda bir daha istiyorum. Yine başka kişiler de yazıyor. Çok fazla kişi oluyor ve bir videoda dört tane inceliyorum ve genel olarak yazanlardan e, belli seviyedeki hesapları alıyorum ki benzer hesaplar olsun. Hani incelemediklerimde onlardan pay çıkarsın diye e, yapmaya çalışıyorum. Yani tabii incelemediğim için kızanlar olabilir ama yapacak bir şey yok. Herkesin hesabını da inceleyemem. E, ama elimden geldiğince vaktim boş oldukça gördükçe yardım etmeye çalışıyorum. Yorumlarda bazen yazıyorum. Bunu bunu yapabilirsin diye ama herkesin yapacağı şeyler az çok aynı. E, bu arada şu anda gözüme çarp, e, çarptı. Molekül adamı es geçtim. O da fena değil. Belki Wolverine yerine listeyi onu alabilirdik. Şu anda şöyle bakıyorum. E, kimleri alabilirdik diye ama az çok liste bence bu şekilde. Şu anda gözüme çarpan başka bir karakter çok fazla olmadı. Şöyle kategori üçlere bakalım. İşte Silver Surfer'lar var. E, Mephisto'lar da tabii ki P V P'de kullanırsınız. İyi bir karakter ama tam bir P V E karakteri. Knull o kadar değil. Artık o kadar değil. Jean Grey zaten bayağı artık metadan düştü. Yeni bir kostüm şart. E, Deadpool'lar falan zaten çok eski metalar bunlar. Genel olarak liste böyle. Bence ilk on hakkında e, gayet iyi bir liste yaptık. Başka açıklayacağım bir şey var mı diye düşünüyorum ve çok da açıklayacağımız bir şey kalmadı. Hesap inceleme hakkındaki şeyimizi söyledik. E, Colossus'un yancılığından bahsedecektim galiba. Onu da atlamadan hemen şöyle bitirelim. E, Colossus şurada. Hemen kostüm e, nereden bakacağız buna? Kostüm listesinden bakacağız. Heh. Kostüm etkisine baktığımızda kostüm etkisinden değilmiş, pasifinden bakacağız o zaman. Şöyle e, nerede pasifi? Şu. Heh. Ee, <clears throat> fiziksel yansıtma var. Bir kere bu çok önemli. Ve kahramanlardan ve süper kötülerden alınan hasarı yüzde elli azaltması da gayet iyi bir değer. Çünkü bunu rakibiniz de kullanacak. Rakibinizden geri kalmamak için sizin de kullanmanız lazım. O yüzden en sağlam yancılardan bir tanesi, tüm takım arkadaşlarına veriyor bunu. Bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Ee, birkaç tane de benim önerim olsun. Ben şu anda P V P'de, yani P V P deyince akla e, Thanos, Doctor Doom, Sentry, Adam Warlock ve Spider-Man geliyor. Onlardan sonra da Emma Frost'u koyayım. Bunlar bence P V P için çok yeterli karakterler. Bunlar olduktan sonra diğerleri biraz daha keyfi. İşte Hela, Gilgamesh, Wolverine, bunlar biraz daha keyfi karakterler. Ama Thanos Doctor Doom, Sentry ve Adam Warlock bayağı böyle tank karakterler. Kesinlikle kolay kolay düşmeyen karakterler. O yüzden bunlar tercih edilebilir. Hatta takımdan göstereyim. Sentry'yi de kasmaya başladık. İlk P V P'ci karakterimiz olacak. Eski metalardan Hulk vardı bu arada. Süper Dev'in de potansiyelinin farkına varalım. Ee, eski metalardan Hulk'a ben bir rene-, e, rejenerasyon takmıştım. Bunu çıkarıp Sentry'ye takacağım. Daha sonra da Thanos'u belki kasarız duruma göre. Birkaç tane meta kasacağız. Ondan sonra belki Thanos'u kasarız ve biraz P V P videosu yaparız. Bu aralar biraz P V P'ye sarasım geldi. Neyse, daha fazla lafı uzatmayalım. Umarım liste hoşunuza gitmiştir. Sizin de ekleyeceğiniz, çıkaracağınız karakterler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Fikir alışverişi yapabiliriz tabii ki. Ee, umarım videoyu beğen-, beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.